Bozuk oyuncudan herkese merhaba gençler. Bana son yanımda Can var. Ama mikrofonu açık bir şekilde Can var. Sence su var mıdır aşağıda?
<laughs> Yok.
<laughs>
Aşağı atlayacağız. En çok canı kalan kazanacak oyunu.
Yok gerçekten bak, aşağıda su var mı yok mu?
Mal mal. <laughs> Gerizekalı mısın Allah? Aşağıda su var mı diye.
Var mı yok mu? Bak ha.
La var var dana.
Oy.
Lan danası.
Adam beni yiyecek.
Neresi?
Adam bizi yiyecek.
Aa, oradan git git oradan git git oradan oradan git.
La,
Gitsene. Senin damını <laughs> tövbe yarabbim. Dana herif ya. Adama git diyoruz, adam bana bak. <laughs> Gel.
vay, buraları biliyorsun ha. Seni git çağır. Benim ayranım var.
Oynarsan sen.
Ayranım. Allah! Adam arkamdan.
Lan o tövbe yapacak sanki bir şey yapacak.
Şerefsiz.
Gel şuradan.
Ay alamadım.
<laughs> Al şu ayakkabı.
Bende var. Yok.
Ayakkabı.
Yok. Dur lan beni.
Lan gel şuraya hadi.
Evet arkadaşlar, bu üçüncü çekimimiz.
<laughs> Üçüncü çekimimiz ya.
Hmm. Hem de
İkinde çıkmıştı da işte Danovic oldun da.
hmm.
Tövbe yarabbim.
Neredesin lan?
Daha uçağın öbür tarafındayım, gel.
Öküz herif, niye çıkıyorsun ki oraya? Dur.
Ne yapayım?
Niye çıkıyorsun?
Lan gelsene.
Bak üstte chest var. Neredesin? Dur beni bekle.
Lan gelir misin?
Tamam gördüm seni.
Gör bir zahmet.
Çık. Dur bekle beni lan.
Ya oğlum sen psikopat mısın la?
Neredesin?
La nerede olabilirim? Oradayım, içeride.
Sağda mı solda mı? Ha. Tamam.
Oh, burada.
Vurmalık bir şey var mı?
Yok.
Uçağın üstünde şey var daha.
Ya oğlum gel şuraya. Al şurada yayın yoksa gel, chest plate var, gel. Çok güzel geldin.
Dur. Oba cici bir şey alamadım. Iron, iron kılıç yapabilirim. Burada crafting table var mı?
Var.
Ya, versene, göz, göz tutsana.
Versene.
Allah aşağı düştüm.
Nerede lan?
Daha şurada.
Nerede?
Ta şurada şurada.
Körüm ben. Sende diamond var mı?
Yok. Al şu yayı, al chest plate'i.
G G. İşte al sana şunu, ver onu. Ben oynamayı bilmiyorum.
Niye lan?
Hadi at. At.
Al elinde mal.
Diamond olsaydı. Sende bende yay var zaten. Yürü. Ok da var.
Şuraya.
Nereye?
Bak adam var. As.
Ay düştüm.
Lan. Bari bizim birimizin canı olaydı. Beni vurma, Allah'ına beni vurma.
Çekil oradan. Seni sikerim. Bak seni sikerim.
Tam dal hadi.
Seni sikerim çocuk. Cici. <laughs>
Onuna kişneme <laughs> yavaş.
Kılıç var.
Al, elmas mı istiyordun sen, ne istiyordun?
Evet, elmas at.
Al.
Vay. Tamam gel. De adamın kılıç yapacağız. Gel. Uf! Beyler. İlk önce arkadaşınıza şey verin. Arkamdan gel.
Bir çıkarsın. Lan ne heyecan yapıyorum manyak.
Nereye gidiyorsun? Gel arkadan.
La sen nereye soktun bizi? Yürü şuradan. Allah kahretmesin seni. Yürü gel. Ben de seni takip ediyorum. Gel şuraya. Sakın buraya gelme. Heh, tamam gel.
Gel buradan buradan.
Buradan öbür tarafta öküz.
Allah Allah, ben dedim sana gel dedim.
Daha yürüsene öbür tarafta. Aa.
Ne ağası oğlum? Vurma bak.
Lan yürü.
Bak az canım var.
Lan okuyayım.
Ölüyorum. Ölüyorum. Ölüyorum.
Daha işin var mı? Dur dur.
Abi ben şımardım mı şimdi? Çok ayıp oldu bak.
Al çakacağım ağzına şimdi yere yapışacağım.
Evet, diamond kılıç yapıyoruz böyle. Uy. Yapma lan. Yapma. Bak üstte chest var mı? Baksana sen, çık yukarı.
Yok yok.
Bak vursun bir daha. Sana konuşmayacağım. Bana stick at.
<laughs>
Ve cici. Pişt. Koş oğlum. Yarım can, yarım can, yarım can, yarım can, yarım can.
Allah şımarma gel şuraya. Hadi Ayşe.
Gel buradan buradan.
Oradan değil.
Yemek at.
Al. Yürü.
Adam mı var? Yok.
La yürü.
Bu el bizde aga. Sana söyleyeyim.
Bana inşallah bakacağız. Zırha bak.
İnşallah.
Allah kahretmesin.
Şey, adamlar iki dakikada şey oldu. Adam mı var orada? Adam var, adam var. Yürü yürü yürü.
Nerede adam var lan?
Önde adam var. Bak orada orada.
Nerede lan?
Ee, önün gel ben. Gel sen.
Ya taşak geçmedim buna.
Vallahi gel. Bak önünü keseceğiz. Aha bak orada.
Nerede lan? Ha.
Cici.
Kimse mi gelişemedi onu?
Bana şey at.
Ne? Ne?
Ee, pantolon.
Yok ki gel hadi.
Oğlum kimse yok ki burada. De gelsin.
Al olta.
De geliyorum. Şu sesle bakıyorum. Oh. Gel.
Nereye gittin? Gel al. Bunu değil şunu.
Oy şerefsiz.
Aa adam var gel. Bunu da kesekse. İç içe girmeyekti. Kes hadi.
Cici cici cici.
Hadi kes.
Aldım. Alsa dur bakayım ne var sana. Dur bakayım ne var sana. Ne var?
Buna ezik kaldım lan ben.
Dur bakayım. Al sana şunu, al sana şunu.
La benim, benim olan şeyleri bana atıyor manyak.
Al,
Lan ne yapayım ben bunları? <laughs>
al sana çakmak.
Çarpma bu yanmıyor burada.
Al. Ne olur ne olmaz.
La kesecek bu beni deathmatch'te ya. İlk defa beni kesecek. Şerefsiz ya. Bana bak. Bu ne lan? Tipe bakın.
Ne var işte oğlum.
Türk müsünüz diyor adam. Burada bir yerde dur.
Her. Her.
Lan her ne yazıyor manyak. La bu geliyor dur dur. Geri kaç.
Vurdu. Aa vurdu.
Bak şurada.
Şerefsiz.
Baktan vur dibine. Siktir basıyorum. Bozuk oyuncu. Ne reklam yapıyor şerefsiz. Şunu okuyaksa.
Şerefsiz. Şerefsiz. Aha beni öldürüyor.
G G. <laughs> Ah!
Dur hemen başlama.
Bana bir şey at.
Ne sana, sen benden güçlüsün. Şu an değilsin ama olsun. Hadi başlıyoruz.
Dur. bir, iki, üç.
Şerefsiz ya. Tam it.
Allah dur, ok ver. Ok ver, dur. Bekle.
Yok ki bende de o.
Ok ver. Kabul etmiyor. Ok vermezsen kabul etmeyeceğim.
Al şunu. Al şunu.
Tamam. Ver.
Ağladı ama. Tövbe estağfurullah.
G G G G G.
Şerefsiz işte arkadaşlar, görüyorsunuz. Tam it.
Evet, çok şerefsiz. Lan ne verdin?
It sana
Bana ne verdin ki? Bir şey vermedin ki. iki üç tane verdin.
ok attık öküz. Vuramıyorum bunu.
G G.
Yücü ölüyor gerizekalı yücü diyor.
Aa, yarım can, yarım can, yarım can.
Hep öyle oluyor zaten.
La vurma oğlum, günahtır, yazıktır bana.
Gel lan bunu. Tövbe estağfurullah.
<laughs> Ay G G. Bir videodan sonra geldik arkadaşlar. Allah'a emanet, görüşürüz. Bir video çıkmıştır. Allah'ım görüşürüz.